Herkese merhaba. Bugün sizinle şöyle bir video yapacağız. Yanımda Büşra var. Büşra'yı tanıyorsunuz zaten. Konuya niye?
Utandım.
Instagram'dan ben dedim ki hep kadınlar üzerinden yaptığımız için, erkekler için kadınlarla ilgili merak edin, ettiğiniz, bunu neden yaparlar gibi sorularınızı benimle paylaşın ve biz de Büşra'yla eğlenceli bir şekilde bu soruların yanıtlarını verelim dedim. Bence güzel bir video olacak. Sorularınızı yanıtlayacağız. Bu arada dışarıda inanılmaz bir fırtına var. Klima açık falan. Ses çok fazla muhtemelen size geliyor. O zaman çok fazla uzatmadan başlıyorum. Hazır mısın sorulara?
Hadi başlayalım.
Böyle daha basit sorularla başlayalım önce.
Şu anda herkes erkek mi yollayan?
Soranların hepsi erkek, evet. Kadınlar neden aldatır konusu var ve onlarca gelmiş. Yani aldatılan çok fazla erkek var. Anladığım kadarıyla.
Allah Allah, hayır.
Yemin ediyorum. <laughs> Hep siz mi aldatacaksınız falan diye. İlk soruyla başlıyorum. İnsanı mutluluktan gökyüzüne çıkarıp sonra niye Allah'ın belasıymışız gibi yere fırlatırlar? Bir sürü şey olmuş olabilir bu, buna sebep vermek için.
Evet.
Peki her şey yolunda giderken bir kadın bunu niye yapar?
Soğumuş olabilir.
Ama neden? Mesela adam mutlu ediyor, tamam mı? İyi, her şey çok güzel, romantik, işte ilgili, alakalı ama kız terk ediyor.
Hani bazı insanlar ilgiyi çok fazla abartıyorlar ya, yani bu itici bir şekilde artık hani çok üstüne düşerek böyle mıç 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 mıç.
Hı hı. Çok sıkmaktan bahsediyorsun.
İyi, aynen o olabilir.
Mesela ben çok ilgi seven biriyim. Yani hayatım boyunca biliyor Büşra şahittir.
Aynen.
Hiçbir zaman bir erkeğin ilgisinden dolayı hani şey olmadım.
<laughs>
Ya of çok sıkıldım, benimle çok ilgileniyor falan. Asla yani. <laughs> Asla, çok karşıyım. İlgilenen erkek bulursanız yani kaçırmayın bence. Çok zor çünkü. İkinci soruya geçiyorum.
Hı hı. Elektrik mi gitti?
Gitti.
Ezgi duman çıkıyor, dokunma. Duman çıkıyor.
Ne yap? Arkadaşlar az önce üçlü priz patladı.
Patlama yaşadı.
<laughs> Bildiğiniz dumanlar çıkmaya başladı. Işıkların volt şeyi yüksek olduğu için. Neyse devam ediyoruz. Birazcık saçım başım dağıldı. Neden lavaboya toplu şekilde gidiyorsunuz? <laughs> Bence çok güzel soru.
Dışarıda mı? Konuşmak için.
Dedikodu birincisi. Bence birincisi dedikodu.
Aynen.
Özellikle yeni bir ortamdaysanız ortamı analiz etmek açısından hep birlikte.
Evet. Hani beğendin mi falan. <laughs> Ne yapalım?
Ya da
Oturalım mı biraz daha? Kalkalım mı?
buradan sonra ne yapalım? Eve mi geçelim?
Gibi, aynen.
Hep seks soruları yani. Hep cinsellik sormuşsunuz.
<laughs>
Ben şeyi çok merak ediyorum. Neden sürekli erkek arkadaşınız dışındaki herkese aşkım diyorsunuz?
Oo, bunu herkes yapmıyor.
Bunu
Ben seviyorum bu arada. Kız, yani çok sevdiğim kız arkadaşlarıma söylemeyi seviyorum.
ben arkadaşlarıma asla aşkım demem.
Sen, e, sen de o, sen aşk, aşk o kızı değilsin.
Evet, hiç değilim. Yani ben beni birazcık böyle bu arada Instagram'dan falan, YouTube'dakiler öyle değil. Daha doğal hallerimi bildikleri için.
Hı hı.
Ama Instagram'dakiler beni daha çok böyle tiki, işte aşko <laughs> falan triplerinde bir kız zannediyorlar.
Garip, e, asla alakan yok.
Hiç alakam yok. Beni Instagram'dan tanıyanlar zaten böyle hani gördüklerinde falan bayağı şaşırıyorlar. Öyle değil misin falan oluyor. Bir şeyler devrilecek rüzgardan bu arada.
Hava çok kötü.
Çok Neyse sen diyor musun? Peki neden diyorsun?
Ben diyorum.
Bir anlamı kalıyor mu? Mesela sevgiline de aşkım diyorsun.
Yani ben dört yıldır kimseye aşkım demediğim için bir anlam, anlam, aynen.
Anlamı kalmadı.
<laughs> Anlam, anlam, anlam.
Biz kadınların finansörü müyüz ki hesapları biz ödeyelim? Parasız denilen seks daha pahalı. Ee... <laughs> Güzel bir soru bence bu. Ben bu konu hakkındaki düşüncelerini çok merak ediyorum. Ben daha sonra söyleyeceğim.
Eyvah.
Dinliyorum.
Bu soru sorulacak kişi var, sorulmayacak kişi var. Her kadının aynı düşündüğünü ve aynı, ııı, şeyi yaptığını düşünmüyorum.
Hayır, genel olarak kadınlar işte hesabı erkek ödemeli mantığında olan kadınlar var ya.
Hani herkes ha, herkes o kafada değil, onu demeye çalışıyorum. Mesela ben ö- öyle bir kafada <laughs> Hayır, şöyle, ımm, çok küçük bir şey ya.
Düşündüm.
Bunun bir önemi yok yani. Bu kadar büyütülmesi de bana çok mantıksız geliyor.
Konuşulmaması gereken meseleler arasında.
Öz ha, sadece evet, para konuşulma olayı çok itici bence. Bir kadın için de bir erkek için de. Ya da sürekli senin ödemen de hoş değil. Hani karşı tarafın hiç, eee, böyle bir atakta bulunmaması bana göre hoş bir şey değil. Çok tatsız bir konu para konusu.
Tatsız bir konu şey, Büşra da öyle, ben de öyleyim. Ben de paranın konuşulmasından hiç haz etmem. Hani parası olanın da konuşmasından haz etmem, olmayanın da konuşmasından haz etmem.
Aynen.
Çünkü bana ne? Senin parandan bana ne? Ya dışarı çıkılıyorsa ve zaten bir ilişkiyse zaten senin benim param durumu olmuyor.
Evet.
Ama atıyorum bir birisi sizinle işte görüşmek istiyor, bir kahve ısmarlayayım diyor ve sizi dışarı çıkarıyor. Ismarlayabilir, buna izin verilebilir böyle küçük şeylere.
Hı hı.
Hani çok böyle hayır asla sen ödeyemezsin falan tribi.
<chuckles> Sen kim köpeksin? <chuckles>
Bu da çok feminist kaçıyor. Ama hesabı kesinlikle erkek ödemelidir, erkek benim her şeyimi karşılamalıdır falan diyen kadınlara saygı duymuyorum.
Ha, ben de kesinlikle. Yani o hoş bir şey işte, aman ödesin ya falan o düşünce yapısı bence de çok çok itici yani.
İtici buluyorum. Çok var. Evet. Yine illaki neden erkek hesabı ödüyor? Size çok mu hesap ödettiler? Kıyamam, niye böyle şeyler?
Ama erkekler bundan evet rahatsız olan çok kişi var.
Çok rahatsız.
<chuckles>
<laughs> Ayrılık en çok kadınları mı etkiler, erkekleri mi? En sevdiğim soru.
Hani şöyle bir bilimsel bir gerçek varmış ya, en çok erkekler etkilenir falan gibi.
Evet, bunu ben de duydum.
Buna inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum. Erkekler sonradan etkilendiği bir gerçek. Yani ilişki ilk bittiğinde kadın perişan oluyor.
Evet.
Erkek oley lay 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 falan kurtuldum.
Kurtuldum oh be, hadi geziyoruz, takılıyoruz falan kafası oluyor diyorlar.
Kesinlikle diyorlar değil, ben yaşadım da kesinlikle de eminim yani yüzde doksanı böyle.
Evet.
Ama erkeğe biraz sonra dank ediyor. Ama erkeğin unutmasının daha uzun sürdüğünü söylüyorlar.
Aynen. Onu öne sürüyorlar ama bence bunun da bir bir kız erkek ayrımı yok diye düşünüyorum.
Aynen. Ben kadınların daha çok aşk acısı çektiğini düşünüyorum nedense. Ya da kadınlar duygusal olduğu için daha çok gösteriyor. Erkekler biraz daha...
Yani kadınlar çok dillendiriyor. E, arkadaşına anlatıyor, arkadaşının kafasını.
Evet.
<chuckles> Buradan Asel'e. <laughs> Ben bıktım. <chuckles>
Sen olmasan ben ne yapardım deyip üç gün sonra bir yıllık ilişkiyi sebepsiz nasıl bitirebilir bir kadın?
İkizler Burcu.
Bir şey söyleyeyim, İkizler Burcu olabilir gerçekten.
Yani bu böyle bir şeye hiç şahit olmadım, bilmiyorum.
Var böyle bir huy.
Sen ya şey ya da sen olmasan ben ne yapardıma gerçekten inandın mı diyesim geliyor böyle bir durumda maalesef. Çünkü
Herkes, herkes olmadan yapabilir.
yapabilir ve herkes eee, çok düşündüğü şeyi lanse etmiyor her zaman.
Nasıl yani?
Yani aşkından ölüyor bitiyor gibi davranıyor ya da dilinde bu şekilde ama gerçekte öyle bir şey yok.
Gerçekten öyle.
O yüzden her söylenilene çok da inanmamak gerekiyor.
Ben zaten ilişkilerde şeye çok inanmıyorum. Sözlere asla inanmam. Benim için davranışlar çok önemlidir.
Evet, bence de.
Ba- bana gösteriyor olması bana seni seviyorum demesinden on kat falan değerli. Ya bana seni seviyorum diyene ben çok inanmam açıkçası.
Bu bütün kızlar için geçerli bence.
Biz daha davranış odaklıyız yani.
Aynen.
İlgi, alaka, işte, e, sahiplenme vesaire vesaire.
Hı hı.
Yani bırakılabiliyor. Sözlere çok fazla <laughs> itibar etmeyin.
İtibar etmeyin.
O davranışlarıyla sinyal vermiştir, sen fark etmemişsindir.
Olabilir, aynen.
Şu an senden daha güzel yazmış <laughs> birisi.
Hayret.
Spor yapan bir kadın genellikle spor yapan erkeklere mi ilgi duyar? Bana bunu çok soruyorsunuz.
Sen söyle ilk önce fikrini.
Spor yapan bir erkek illa sadece spor yapması lazım demem. Ama spor yapması hoş, daha hoş. Çünkü ortak bir zevkimiz var demektir ve kendine, sağlığına dikkat ediyor demektir.
Ee, Ben bu konuda kesinlikle netim. Of, çok büyük konuşacağım ama ben sporcu insanları seviyorum. Ben de e, çok uzun zamandır küçük yaştan beri spor yaptığım için, sporla alakalı bir şey okuduğum için zaten hani ister istemez çevremdeki herkes sporcu, kız ya da erkek ve e, bana boş geliyor açıkçası spor yapmayan insanlar.
<laughs> Eyvah şu an dun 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 dun.
Yani evet, anlayamıyor. E, Mesela ben e, bir ilişki içinde
Ama sen şu an profesyonel bir spordan bahsediyorsun. Buradaki spordan kasıt fitness falan, hani kendine, sağlığına önem veren.
Ha ben e, kendi düşüncemi söylediğimde ben profesyonel e, yapan
Bu da iyice abartı. Hani iki tane ağırlık kaldıranı bulduk.
Aa,
Bir de olimpiyat sporcusu olacak.
olimpiyatta değil ama of.
<laughs>
<laughs> Hayır, olimpiyatta değil yani ben kimim?
Genelleme, bize sormuyorlar şu an, genelleme yani kadınlar böyle böyle mi ister diyor.
Ha, sanırım öyle ister diye düşünüyorum.
Ben tek başıma yaşayacağım, kimseye ihtiyacım yok derken kadınlar blöf mü yapar? Of, güçlü kadın şeyi.
Yapabilir. Ben yapabilirim mesela. Ben çok blöfçüyüm.
<laughs> Bu çok şakada. Mesela yani ne, ne?
Hani acaba o da benimle yaşamak istiyor mu? Mesela bunu bu şekilde test edebilirim.
Ha. Belki kadın artık hani e, nereye gidiyoruz, birlikte yaşayalım demek istiyor.
Ha, ama onu blöf şeklinde.
Blöf at- <laughs>
Bu herkes de öyle değil ama blöfü seven insanlar da ben gibi. Ben bu şekilde
Ay ben hayatımda bu kadar blöf yapıp blöfü çok affedersiniz bir tarafında patlayan başka bir insan daha görmedim.
<laughs> kaybet. Ay evet. Artık yapmıyorum blöf.
Yani çok, hayır sen onu beceremiyorsun.
Bir şey değil mi? Ben hayattaki en güzel blöf yapan insanım.
Hayır yani eskiden yapamıyordun ya da bir iki sene öncesinde.
Kendimi
Şu an profesyonelleşmiş olabilir.
şu an prof bir şekilde bir blöf yapıyorum ama çok da işe yaramıyor artık.
Yemiyorlar, yemiyorsunuz artık. Blöf yemiyorsunuz.
<laughs> Yediremiyorum.
Erkekler bence zaten güçlü kadınlardan hoşlanıyor ve güçlü kadın, hani işte güçlü kadından erkek korkar falan, onlar Sırtlan tipleri oluyor galiba.
Hımm.
Bence bir erkek zeki ve güçlü kadın sever. Neden terk eden taraf genel olarak kadınlar? Ben buna asla inanmıyorum.
Hayır, evet, bunun çok güzel bir sebebi var bence.
Evet.
Bunda da erkekler suçlu yine.
Şey değil mi? O noktaya erkekler getiriyor.
Evet, evet. Erkekler, eee, zannediyor ki kız ayrılıyor benden ama ayrılması için elinden geleni yapıyor.
Kesin.
Bu ayrılmak isteyen taraf için söylüyorum. Sonra ama, eee, vicdan azabı çekmemek için kıza söyletiyor.
Kız.
Zorla, hani, sonra diyor ki sen kafanda kurmuşsun zaten canımın içi.
Evet. Bunu sen de yaşamıştın. Ay evet. Ya. İlişkilerde erkek ayrılmak isterken kadının ağlaması gerçek mi yoksa yalandan mı?
Gerçek tabii ki de.
Ama bence şöyle, hırsından da ağlıyor olabilir, sevgisinden de ağlıyor olabilir.
Hı hı.
Sadece bu konuda bir e, şey var. Muallak.
Hımm, evet ama
Çünkü kadınlar genelde hırsından ve sinirden ağ... Ama yok ya, kıyamam kız. Bence duygusallıkta. Hiç sizde de tatlı gördüğünüz bir yeri ısırma isteği <laughs> oluyor mu?
bir insanda tatlı gördüğüm yeri mi?
Evet. Ya bir erkekte. Hayır mesela yanaklarını ısırmak, burnunu ısırmak.
Yanak olabilir. Yanak, aynen.
<laughs> Geçiyorum. Ay evet, üf, geç, evet. Soruyorum.
Hı.
Bazı kızlar var yanında sevgilisi olan erkekleri etkilemeye çalışıyor. Bunu neden yapıyor kadınlar?
Ay, evet ya, bu çok çirkin bir şey.
Bunu yapan kadınlar var ne yazık ki.
Bu, eee
Kesinlikle özgüven problemi yaşayan.
Evet, onu demeye çalışıyordum. Bazı insanlar çünkü bir şeyleri elde edince mutlu, ııı, olabiliyorlar.
Bu da bence psikolojik bir problem.
Kesinlikle. İşte, o da o o da benim olsun, o da benim olsun. Hani, beni seviyor.
Böyle, bence burada da şey yapması gereken, hani tavır koyması gereken taraf erkekler. Buna sizin sınır koymanız gerekiyor. Çünkü bu bence net bir şekilde psikolojik bir sorun yani. Bir özgüven problemi, bir sevgisizlik, belki küçükken ailede yaşanılmış bir travma. Ya bu hiç normal bir şey değil ve böyle bir kadına asla güvenemezsiniz.
Aynen.
Çünkü sizinleyken de başkaları için de aynı şeyi yapacak.
Zaten bunu geçici s yapıyorlar herhâlde.
Elde edip aynen hevesini aldıktan sonra zaten yoluna bakıyor.
Hı hı. Yani.
Bir kadın kocasından herhangi bir şey için izin almalı mı?
<chuckles> Hayır, izin.
İzin derken. Geçiyorum, bu soruyu sorulmamış.
Veli izin kağıdı falan mı?
Sorulmam. Yani izin falan böyle şeyler. Tabii ki bu arada karı kocasınız. Birbirinizin ne yaptığından haberiniz olur ama izin. Kocası neden tek taraflı bu soru?
Of, şöyle ezik kızlara gıcık oluyorum ben gerçekten.
Çok kötü ya. Yani kadın bence erkekten daha güçlü bir varlık ve lütfen bunun farkına vararak hayatınızı devam ettirin.
İşte
Erkeklerin işte piyonu ya da onların yönlendireni falan olmayın. Böyle bir hayat tarzını seçmeyin ne olur.
Bazı in bazı kızlar gerçekten bundan zevk alıyor.
Hoşlanıyor, evet.
Hani, izin alma olayından hoşlanıyor ya da onun izin vermemesi.
Kıskanılmak.
Yani bu çok çok saçma, çok
Sırf bir şey söyleyeceğim. Sırf izin vermesin diye bile çok abuk subuk şeyler söyleyen kızlar var.
Evet, evet.
Şahit oldum. Kadınlık nasıl bir his? Yani yeri geldiğinde keşke erkek olsam diyor musunuz?
Hiç demiyorum.
Sen?
Hiç erkek olmak istemezdim, hayır.
Ben de istemezdim.
Ben kadın olarak çok mutluyum. Biz daha iyiyiz sizden. <laughs> Neden sevgili olmaya... Ay bunlar hep çok yaşanan şeyler bence ve çok komik. Neden sevgili olmaya gelince hepsi bana sen arkadaş olarak iyi geliyorsun. Seni arkadaşım olarak görüyorum diyor.
Ay. <laughs> Üzdü.
Çünkü seni beğenmiyorum. <laughs> Net.
<laughs> Öyle füze atsaydı kameraya. Yani istemiyorum.
Abi bir dakika, kadınlar karşısındaki insanın özellikle arkadaşlığı varsa asla kırmak istemez. Hassas varlıklarız.
Evet.
O yüzden ya arkadaşlığın iyi geliyor. Arkadaşlığını kaybetmek istemiyorum. Seni arkadaş olarak görüyorumun altında yatan şey seni duygusal olarak beğenmiyorum ve beğenmeyeceğim.
Aynen.
<laughs> Yani üzgünüm ama böyle.
Ü- üzücü.
Böyle diyen bir kadınla sevgili olma ihtimaliniz bence yok.
Bence de yok.
<laughs> Soru çok iyi. Neden kadınlar sevgililerinden ayrıldıktan sonra zayıflıyorlar, erkekler çok yedirdiği için? <laughs> Biz moralimiz bozukken açlık, yani yemek yiyemiyoruz, iştahımız kaçıyor, aşk acısı çekiyoruz.
Bazılarında tam tersi oluyor. Mesela ben de canım sıkkınken yemek yemem, hatta hep zayıf zayıflamışım.
Hmm, o da var. Morali bozuk bir insan nasıl yemek yer abi? Yani bana...
Ay evet, çok garip geliyor bana da. Hırsımdan yediğim olmuştur ama üzüntümden yediğim hayır. Hırs dediğim hani.
Büşra evet sinirinden yer.
<laughs>
Ay, ay bir kere yapmıştın onu, yiyor, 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 yiyor. Gece yiyor, uyanıyor, yiyor ve hani çıldırmış gibi yiyor.
Çok şişman.
Diyorum ki Büşra sakinleş hani.
<laughs> Seninle konuşmuyorduk biz o zaman. Ya o repliği çok iyi hatırlıyorum.
Şoka girmiştim.
Ben senin inadına ya çok saçma hani kendine yapıyorsun.
Bana ne?
Diyetteydim o zaman. Ben markete gittim böyle üç dört tane şu brownie kekten aldım. iki üç tane çubuk krek peynirli çubuk kraker aldım. iki üç tane de cips aldım ama ya şu an mesela nasıl yemişim? Neyse oturdum <laughs> karşımda ablam oturuyor, ben böyle sinirle ama bir de ses çıkararak diyorum ki hani gör konuşmuyoruz ya, ciddiyim bu arada.
Bana niye yani? Hiç hatırlamıyorum bunu.
Sonra sen bir gün dedin ki Büşra, <laughs> o an dedin ki Büşra dedin yani demeyeyim demeyeyim diyorum ama ne yapıyorsun sen ya falan dedin, hani yeter yeme falan demiştin hatta.
Ay evet ya, bunu sen de yapıyorsun, üzgünüm ama.
Ney?
Neden düzgün erkeklerden kaçıyorsunuz? Neden? Ne istiyorsunuz siz? Ne? Neden bana yani?
Şimdi böyle dersen düzgün insanlar bana yaklaşmaz.
Hayır şöyle şimdi bir dakika. Kadınlarda ne? Ya ben genellemeyle bunu sakın şey yapmayın. Biz böyle değiliz, kadınlar böyle değil falan. Gen, hani çoğunlukla gördüğümüz şeylerden bahsediyoruz. En yakınımda gördüğüm şeyden bahsediyorum mesela.
Ama bu
Cool olacak, bana yüz vermeyecek, beni takmayacak. Ben tam tersiyim. Ben bu kadın genellemesinde değilim bu arada. Beni kovalayacak, bana köpek olacak falan tipinde bir kızım ben.
ben de değilim. Hani ben kovalayayım, ben kovalayayım değilim. Tabii.
Hayır, sevmiyorsun sen de öyle erkek.
Kızım sus.
Kadınlar neden düzgün erkeklerle ilgilenmiyor?
Sıkıcı oluyor. Çok yani düzgünden kastım eğer benim kafamdaki şeyse, hayır bu güzel bir şey, ben bunu yadırgamıyorum.
Efendi, uslu. Ben böyle erkek severim bu arada.
Herkes böyle şeyleri sever ama ben çok sıkıcı insan sevmiyorum.
Bu sıkıcılık değil abi. Yani şimdi hani şey tabir var ya, P İ Ç <laughs> erkek sevme.
Hı hı.
Kızlar işte şöyle erkek sever muhabbeti var ya, işte onlara tutuluyorsun.
Hı hı.
Neden? Çünkü bu arka, bu şey değil, bu erkeklerde de böyle. İmkansızı sevdiğimiz için aslında.
Evet, bu herkes için geçerli.
Ulaşılmazı sevdiğimiz için ne yazık ki böyle lanet bir beynimiz mi kalbimiz mi var?
Aynen.
İlla taktikler onlar bunlar işte. Erkek sallamayacak, ben koval. Hiç sevmiyorum yani, hiç.
Ben de sevmiyorum.
Böyle. Doğanın kanunu gibi bir şey bence bu.
Yani bu herkes için geçerli. Bir tek kızlar için de erkekler de e, hep ulaşılmaza gitmiyorlar mı?
Evet, yapıyor. İki tane ilgi görseniz kaçmıyor musunuz?
Yani.
Erkekler de aynı. Bir kadın neden aldatır? Erkeğin amacı belli ama kadın sevmiyorsa bitirsin. Neden yani? Ay.
Bence de bu. Ne erkeğin amacı belli derken?
Yani burada şunu de söylemek istiyor.
Pardon bak tam savunuyordum.
Evet, yani burada şunu demek istiyor.
Pardon.
Erkek cinsellik için başka kadına gider. Tekrar sevdiği kadına döner ve bu normal.
Bu ne demek ya? <chuckles>
Ama bir kadın cinsellik için değil, duygusal boşluktaysa, bu arada kesinlikle öyle. Eğer erkek duygularını tatmin etmiyorsa, bir kadının asla cinsellik için aldatabileceğine, yani istisnalar vardır ama inanmıyorum. Duygusal boşluktan aldatır. İşte bu ama suç. Aldatmanın her türlüsü suç ama.
Neden aldatıra gelirsek gerçekten karak- bir karakter meselesi olabilir.
Neyse evet, peki.
Bazı insanlar bir kişiyle yetinmiyor maalesef. Hani az önce konuştuğumuz gibi işte ego, o da benim olsun, o da benim olsun. Bu olabilir.
Niye ayrılmıyor o zaman?
İkincisi karakterin dışındaysa işte bundan mutlu oluyor. Anladın mı? Pislik. <laughs> Bundan mutlu oluyor. Hani hepsi benim olsun yani. Çünkü o da onu seviyor, anladın mı?
Elindekini de kaybetmek istemiyor.
Hı.
Erkekler de böyle.
Ama dediği gibi haklı. Neden ayrılmıyor o zaman yani?
Evet. Hiç yani benlik bir şey değil, yapamam. Yemez. Yalan bile söyleyebilen bir insan değilim. Aldatmayın yani, sevmiyorsanız bırakın. Bu cinsellik için de geçerli. Eğer sen tek bir kadına bağlı kalamıyorsan o zaman ciddi ilişki yapma. O kadını da üzme yani. Ay bakın bu benim. Bu soru bana. Kadınlar neden erkekler için hepsi aynı bunların ön yargısına kapılır? Çünkü çok özür dilerim. Hepiniz <laughs> aynısınız yani. Farklı olanını ben görmedim. Sen gördün mü?
Görmüş olabilirim.
Valla. Emin misin? Ben hiç hatırlamıyorum çünkü. Şu an kendine yandaş çekmeye çalışıyor olabilirsin.
Gör. Hayır be.
<laughs> Ben aynı olduklarını, yani çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü hep kötü insanlara denk gelmiştir. Arda arda bir de çekiyoruz. E, bu da şeymiş aslında, yine psikolojik bir şeymiş.
Hı hı.
İşte atıyorum küçükken ailesinde babası şiddete meyilli ve işte sürekli annesi onu düzeltmeye çalışıyor. Çocuk onu düzeltmeye çalışıyorsa ilişkilerinde de kadın yetişkin olduğu zaman düzeltmeye çalışacağı bir erkeğe gidiyor.
Yani bu tamamen psikolojik bir şeymiş.
Hı.
E bunları belki de biz seçiyoruz. Kötüleri belki biz seçiyoruzdur. Yani bu bir kader olduğuna ben çok inanmıyorum.
Ha, evet şöyle bir şey okumuştum hatta. Ee, erkekler hazır şeyi seviyor. Yani üzgün, psikolojisi bozuk, e, dağılmış, ha, yaralı işte bir kişiyi sevmiyor. Hani hazır, mutlu, e, kendi ayaklarının üstünde duran falan filan.
Aynen.
Ama kadınlar da tam tersi oluyormuş. Bunu nerede okudum hatırlamıyorum.
Anaçlık.
Evet, biraz daha dağılmış, bir şeylere ihtiyaç, şefkat ihtiyacı olan kişileri tercih ediyor.
Düzeltmeye ihtiyaç.
Evet, ondan tatmin oluyor çünkü işte hani bunu ben düz. Bu da ay bu çok saçma şeyler.
Çok kötü. Yani çok, ne kadar psikolojimiz bozuk insanlarız biz ya.
Mantıksız yani. Düşüncem değil.
Bu senin araştırmaların.
Genel konuşuyorum. Araştırmalar <laughs> sonucu.
<laughs> Büşra ilişkilerle ilgili çok fazla video izler. <laughs> O yüzden dört senedir sevgilisi yok.
Bu arada ne oldu? <laughs> Aldatıldın be. Beni konuşturma kızım.
Kızlar erkeklerin nesine bakar?
Neye bakar? Kendi güldürebilen erkekleri seviyor diyorlar ya hani eğlenceli.
Bu illa Cem Yılmaz olması demek değil. Yanında eğlenebiliyor olması demek.
Aynen bence birlikte eğlenebilmek çok çok önemli bir şey. Mesela benim ilk şeyimdir.
Değil mi?
Kendine bakması, bakımlı olması, temiz olması olabilir. Bir de ilgiyi seviyorlar. Bu benden bahsetmiyorum yine burada ama ilgi.
<laughs> Ya ben söylüyorum açık açık.
İlgi.
Yani çünkü ben çok ilgi verebilecek bir insanım ve karşımdan da onun on katı falan bir ilgi bekleyebilirim yani haklı olarak.
Sence? Sen de üç tane say.
Bence bunlara katılıyorum. E şey birazcık böyle işte hedefleri olan hani boş boş değil de yani ne yapıyorsa ne iş yapıyorsa olsun çalışkan ve zeki olup hani hedefleri doğrultusunda ilerleyebilen böyle güçlü, güçlü erkek bence.
Hı hı.
Zeki ve ilgili, alakalı işte sahiplenen falan.
Hı hı.
Ama bence bir numarası ilgi. Kadınlar neden erkeklere love aho dedirtir?
<laughs> Ne?
Love aho dedirten bir love aho.
Love. <laughs> Ne?
<laughs> Ciğerlerini sökene kadar. Kızınca kan kusturup sonra <laughs> af ederler.
Abicim sen kiminle birliktesin?
Ben Terminator.
Biraz da ben bulayım lütfen ya. Kadınlar ne zaman <laughs> hoşlansa bile her zaman naza çekerler. Dur kendimize ele vermeyelim kızım. Aldatan kadın tekrar aldatır mı? Ee, bunu tekrar yine kadın olarak değil de bir insan olarak düşünüyorum. Evet.
Ben de bunu kadın olarak ve erkek olarak ayırıyorum. Kadın aldatırsa tekrar... Ben tekrar aldatmayabilir kadın. Ama erkek kesin aldatır diyorum.
Sevgilin olduğunu varsay, korona olsa ne yaparsın?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok gündem bir soru. Ne yapacaksın yani? Kaçıp gidecek halin yok.
Ya,
Bence sevgi burada ortaya çıkıyor. Ben seviyorsam önlemlerimi alarak yanında kalırım. Hasta çünkü.
geçtiyse geçmiştir bu arada zaten.
Zaten bana da bulaşmıştır yani.
Yani. Tamam, güzel bir soru var bir de. Erkeklerin stil olarak nasıl giyinmelerini istersiniz? Seçilen özel bir seçim var mı? Ben mesela spor seviyorum. İşte eşofman altı e, ya da long tişörtlerden falan.
Spor giyimi çok seviyorum. Ama hani genel olarak ben böyle Karizmatik.
Hı hı. Mesela daha çok böyle gömlek, ağır
Hani gö- ya bu takım elbise öyle değil ama cool kombinler işte gömlek, dar paça pantolon, işte güzel ayakkabı falan.
spor ayakkabı falan mı? Hı hı.
Evet, o tarz yani. Sadece konuşup ama sevgili olmak istememesi. Büşra bunu iyi bilir.
Bunu, bunu anlayabiliyorum.
Bir ilişki istemiyor olabilir.
İlişki istemiyor olabilir. Çok.
O kişiyle ilişki istemiyor da olabilir.
Ha, evet.
Kadınlar sürekli erkek onu aldatıyormuş düşüncesiyle yaşıyor. Madem güvenleri yok, neden beraber olmaya devam ediyorlar? Sürekli telefon veya sosyal medyayı karıştırıp arayış içine giriyorlar diyor.
Sen konuş biraz sonra ben söyleyeceğim.
<laughs> Çünkü akıllarından bir köşe, akıllarının bir köşesinde evet acaba mı beni aldatıyor mu var ama bir köşesinde de ya yapmıyordur ya hani beni seviyor falan düşüncesi var ve o yüzden emin olmadığı için kopamıyor. Yakalasa bırakacak belki ama yakalayamadığı için aynı zamanda sana da güvenmiyor. E sen de güven vermiyorsundur. Normal bir kadınsa ama sadece seni kıskanıyorsa ve bunları yapıyorsa muhtemelen sen ona güven vermemişsin.
Daha önceki ilişkileriyle kıyaslıyor bazı insanlar. O da yanlış bir şey.
Evet.
Şeyleri karıştırmak hoş bir şey değil.
Çok kötü ve bir erkeği özellikle çok uzaklaştıran bir şey o.
Çok itici bir şey. Bunu yapıyorsan da çaktırmadan yap. <laughs> Ablacığım neden?
<laughs> Gizli gizli.
Ver telefonu bakacağım falan da.
Hayatımda bir kez bunu yaptım, onda da yakaladım. Yani hiç çünkü birden aklına düşüyor. Allah Allah. Şu telefonu ya hissediyorsun.
Evet, gerçekten hissediyorsun.
Kesinlikle. Sevgilim sevişirken gözlerini kapatıyor. Neden? Yani gözü açık olsa daha kötü bir şey değil mi? Mesela öpüşürken atıyorum gözü açık olan için bir şey hissetmiyordur derler.
Bunu sorgulayan <laughs> kişiyi garipsedim. Hani bu kadar önemli bir şey değil bence.
He, bu önemli bir konu değil. Niye takıldın?
Hani beni görmek mi istemiyor acaba falan düşüncesiyle mi soruyor acaba?
Ha şey kesin kesin.
<laughs> Öyle soruyorsan zannetmiyorum.
Öyle bir şey olduğunu sanmıyorum ben de. Yani bu bence daha yani gözünün açık olmasından daha iyi. <laughs> Evet, bence çok fazla soru yanıtladık ve çok da ben eğlendim açıkçası.
Bence de.
Umarım siz de eğlenmiş ve sorularınıza gerekli yanıtları almışsınızdır. Bunlar ısınma turları. Beğenirseniz videoyu devamında çok daha eğlenceli ve çok daha çarpıcı sorular yanıtlayacağız.
Evet.
Mutlu musun bu videoda olduğun için?
Aynen, teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.